Arkadaşlar bugün sizlerle Fly or DİE videosu çekeceğim. Yanımda iki tane kuzenim ve iki tane kardeşim bulunmakta. Ses yapmayın lan. Tamam arkadaşlar, oyunlara geçebiliriz. Ses yapmayın dedim Gopek. Pardon, pardon arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ya sussanıza lan, videodayım. Arkadaşlar rezil oldum.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Benim adım Berat Onur Arslan.
Benim adım da Başar Arslan. Benim adım da Simge Arslan.
Oha.
Mustafa abi.
Sessiz olun lütfen.
Ya abi şu arıya gitsene. Arı kovanına.
Deli.
Ya susun.
Deliyim. Küçük arı deliyim.
Yeter.
Yakarım. Robayı da yakarım. Ben bulurum. Seni yine bulurum. Alırım. Yine seni alırım.
Kapatırım ha yayını.
Tamam sus.
Ya fısıl. Arkadaşlar kardeşlerim, kuzenlerim çok akıllıdırlar.
Deli Yusufçuk mu oldu bu?
Ben de çok iyi oynarım bu oyunu. Her şeyi kaçırırım, değil mi? Çok güzel. Bunu da kaçırdık. Kaçırma simülatör. Her şeyi kaçırma simülatör oynuyoruz bugün. Onu da vuramadım. Yok la vurdum. Lan hadi vuramadım.
Gel oğlum.
Aha küvercin oldu.
Timsah geliyor, timsah.
Timsah bize gelemez.
Sessiz olun.
Ne yiyor?
Almayacağız.
Kuşla ne yiyebiliyorsun?
Ok. Ekmek yiyebiliyorum.
Yiyebileceğin şeyler nerede yazıyor?
Şurada yazıyor sen ya.
Hayır. Solucan mı yiyebiliyorsun tek?
Solucan, ekmek bir de fındık.
Ay kıyamam sana.
Bu arı oldu. Kaç.
Oğlum.
Abo. Abilo.
Kaçmış gibi yaptım arkadaşlar. Kaçmadım.
Altıma işedim.
Timsah geliyor arkadaşlar.
Kaçmadım.
Altıma işedim.
Dönüşme süren nerede yazıyor?
Arkadaşlar bugün
Yukarıda pembe bir şey var ya o.
amacımız yarası olmak arkadaşlar bugün.
En güçlüsü mü?
Yok.
En güçlüsü bir tane hayalet var. Her şeyi yiyor.
Nerede şey hem o şey? Şu an ördek oldu. Ördekler
Sonraki mavi kuş.
Ördekler vıdaklanmış vık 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 vık.
Ya güvercin senden nefret ediyorum.
Az önce sen de yedin.
Gerçi
Onun
güvercin. Aha o da ördek oldu.
Aa, balık yiyebiliyorsun.
Balığımı yedim. Balığımı yedi. Ben de solucan yerim.
Sana çok güzel bir haberim
Lan bırak lan beni.
Solucan başka bir insan değil mi?
Defne'nin üstüne oturacağım.
Yo baş.
Defne, Başak'ın üstüne oturacak mı? Hayır. Tamam.
Arkadaşlar kuzenlerimin yaşlarından bahsedeyim mi size?
Kardeşim benim. Bu yaşında. Kuzenim Sünger bu yaşında. Hadi söyle.
Kuzenim Simge ismindeki şahıs.
Şahıs ne demek?
Kaç yaşındasın lan sen?
Şahıs ne demek abi?
Ben 8 yaşındayım.
Tamam.
Şahıs ne demek?
8 yaşında Simge. Kardeşim de 8 yaşında.
Şahıs ne demek?
Kişi.
He.
Benimkini söyle. Sen kaç yaşındasın? Ben 10 yaşındayım.
Başar 10, ben 12. Kardeşim de 8. Onu söyledim gerçi.
Öbür küçük kardeşi de 4.
Evet. 4.
T.
Ve mavi kuş.
Mavi bek.
Göklerde.
Kartal gibi.
Öyle demeyecektim. Göklerde ben bir mavi kuşum.
Mavi kuş.
Mavi kuş değilsin sen.
Çok yaratıcı.
Balıkları kuş balığı yer. Ama bu oyunda ne saçmaysa balık yiyemiyor kuş. Kuş balık yiyebiliyor mu bu?
Yemez.
Bazı kuşlar yiyebiliyor.
Arkadaşlar bu kuş
Leylek yiyebiliyor mesela.
tam bu kuş nasıl balık yiyemiyor?
Enerji.
Gerçekte yiyor. Burada mı yiyemiyor?
Evet.
O ne lan?
Biraz sus.
O ne?
Neyine?
Kayıtlı olduğumuzu unuttum.
Uzaylı. Gerçekte yok o.
Kayıtlı olduğumuzu unuttum.
Ya.
Gayet de olduğumuzu unuttum kesin.
Gerçek. Ben Mustafa abiyim.
Ben de inandım.
Mustafa abiyim ben.
Neredesin?
Oksijen çok az. Ölüyorsun.
Gördüm. Susan.
3, 2, 1.
3, 2, 1, 0.
Öldün. Ama can gitmeye başlıyor bunda.
Ne kadar saçma bir oyunsa.
Hadi. Oh.
O ne? Sen neredesin lan?
Uzayda.
Gitsene uzaydan.
Neden? Ekmek var. <laughs>
Uzayda ekmek mi?
Su.
Uzayda ekmek mi olur ya?
Bu oyunda var.
Ne kadar saçma bir oyun.
Ya abi su lazım sana.
Arkadaşlar ne kadar saçma bir oyun o.
Ya susman lazım Berat senin de.
Arkadaşlar ne kadar saçma bir oyun olduğunuzu görüyorsunuz. Uzayda ekmeğin ne arasın?
Lan tekrar oynadısın.
Arkadaşlar biraz bekleyelim.
2.
Ve lütfen sessiz olun.
Tamam.
Evet, tekrar canlandık. Reklam izlememize gerek yokmuş.
Ne yapayım? Ara sıra öyle oluyor reklam izlemek.
Bu oyunu Google'dan indirebilirsiniz.
Burada ne olduğunu hep merak etmişimdir.
Arkadaşlar bu oyunu bedavaya Google'dan indirebilirsiniz.
Normal mağaraymış. İndirme de değil.
Hatta direkt giriyorsunuz.
İndirmenize gerek olmayan bir oyun bu.
Neden?
Poki'de oynayabilirsiniz.
Onu ben de biliyorum. Arkadaşlar şu çukur ne, ineyim mi?
İn, in.
İndim.
Arkadaşlar şu an in diyorsunuz.
Aa!
Aa, karanlık bir.
Abi bu ne? Çok karanlık bir mağara.
Ne?
Sonra yarasa olunca gelirim ben buraya.
Yarasa karanlıkta çok iyi görüyordu ama.
Evet.
Yarasa neyden sonra oluyor?
Martı'dan herhalde. Yok, Martı'dan önce.
Bir şey diyeceğim. Martı'dan önce mi?
Hı hı.
Yarasadan önce ne oluyoruz?
Deli yarasadan.
Papağan var.
Deli yarasada.
Ya bir de uzaydan çıksana uzaydan.
Papağandan sonra sanırım yarasa.
Abi deli yarasada.
Uzayda değilim ki şu an.
Buradan çıksana.
Abi
Bir dakika.
Normal. Şu an arkadaşlar senin dünyada olmanı istiyorlar.
deli. <laughs>
%100. Ben bir şey.
Ya normal dünyadayım zaten.
Hayır, normal dışarıda. Ben izlediğimde öyle istiyorum.
Evet arkadaşlar, tavuk sıçıyor.
Ya spor yapıyor.
Sessiz.
Abi deli yarasa neyden önce oluyor? Deli yarasa.
Deli yarısı mı?
Arkadaşlar çıkamayacağız.
Baba.
Burada kaldık.
Neden?
Çok büyüyoruz çünkü delikten çıkacak kadar.
Baksana bir.
Leylekten sonra sanırım yarasa.
Deli yarasa.
Bir şey diyeceğim. Hayır gitsene bir. Deliğe gitsene bir.
O ne?
Nerede delik? Ama
Ha, yok şurada var. İnşallah burası çıkıştır.
Çıkış.
bir daha girme buraya.
Ya aha, hindiden sonraymış yarasa.
Bir daha girme buraya, tamam mı?
Ok. Tropik ormanlara doğru göç ediyoruz.
Burada ne oluyor ya? Bulutun üstüne
Yanardağ'a kadar gidebiliyoruz arkadaşlar.
Abo!
öldük arkadaşlar.
Ben... Tövbe tövbe. Tekrar canlanalım.
Ama reklam izleyeceğiz maalesef.
Abi köpek balığı iki vuruşta öldürüyor.
Oğlum canım full değil.
Bu diğer videolarımdan uzun olacağa benziyor.
Diğer videolar kaç dakika?
İkişer dakika falan.
O 10 dakika.
Reklam donar.
Şimdi yeteneklerimizden bahsetsene. Ben jimnastik, voleybol.
Çok istiyorsan söyle mikrofona Simge.
Sen söyle.
Ve söylemem.
Arkadaşlar benim kardeşim Uğur'un da kuzeni oluyor. Simge voleybol oynuyor, jimnastik oynuyor. Berat futbol oynuyor.
Oynuyor, yapıyor.
Abi telefon gitti.
Sen ne oynuyorsun?
Futbol.
Spor olarak.
Futbol.
Ha.
Ben de futbol oynuyorum. Hatta özel eğitim alıyorum.
Futbolla ilgili bir de okul takımındayım.
Simge çok iyi jimnastik yapıyor, bunu söyleyeyim. Ve dakika sonra anca reklam izliyoruz.
Ve ben de arkadaşlar çok güzel futbol oynuyorum. Üçünü yeniyorum ben bunların.
Ben de okulda jimnastik takımındayım.
Evet arkadaşlar, papağan olduk.
Baba.
Şurada
Aa, kaldığın yerden devam mı ediyorsun?
Evet. Ama devam et deyince en baştan başlıyorsun.
farklı yerlere ışınlıyor. Abi.
Ya bir yarısı. Hiç videoda yarısı oldu mu?
Baykuş gördüm. Ha? Son anda arkadaşlar dönüştü.
Hiç videoda yarısı oldu mu?
Hı?
Oldu.
Bir şey ne yiyebiliyorsun?
Oldu ama video çek.
Hayvan olarak ne yiyebiliyorsun?
Solucan.
Tek. Bu nasıl bir şey ya? Hayatımda gördüğüm en kötü
Bazı karakterler bütün her şeyi yiyebiliyor oyundaki.
şey, bir şey diyeceğim. Az önce sen bana diyordun ya, yakınlaşınca böyle kırmızı ışık çıkarıyordu.
Yakınlaşınca değil hep.
Hayır, kırmızı ışık
Kırmızı ışık çıkaranlar bizi yiyebilen karakterler. Mesela baykuş demin kırmızıydı çevresi.
değildi.
Kırmızıydı. O bizi yiyebiliyor demek.
Ben görmedim ama.
Ama ben gördüm.
Ama ben görmedim.
Görürsün birazdan.
Ne zaman?
Leylek olduk.
Leyla'dan sonra şey olacağız. Yarasa.
Yaşasın.
Kırmızı kuş.
Bir şey diyeceğim.
Kırmızı kuş.
Hiç videoda yarısı oldu mu?
Oldum. Yok olmadı.
Olmadı.
Kırmızı kuş oluyoruz.
O ne?
Bu ilk olacak arkadaşlar. Bir
Kırmızı kuş oluyoruz ha.
Haritanın ta öbür ucundayız arkadaşlar.
Buraya cami çok mu yakın?
Ha?
Leylek oldu.
Buraya cami çok mu yakın?
Evet. Hemen yan taraf.
Arkadaşlar bu ilk yarasa oluşumuz olacak. Pek konuşamıyoruz çünkü camide ezan okunuyor.
Ezan bitene kadar susmaya çalışacağım arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Bataklığa. Şuradaki yeşilli yer. Uzaya çıktık arkadaşlar. Uzaydan daha hızlı hareket edebiliriz.
Oksijenin gidiyor.
Bir şey olmaz. Oksijenden bol şey mi var?
Ölecek. Var.
12 dakika olmuş.
Arkadaşlar anka kuşu gördüm.
Nerede?
Aman ay.
Ben Anka Kuşu'nun filmine gittim.
Beni öldürmesine izin veremem.
Ya abi niye yukarıya çıkıyorsun? Deli.
Bir sus da su bulayım. Berat.
Az önceki yerde su vardı abi.
Öldük arkadaşlar.
Az önce burada su vardı. Onun yanında hemen su vardı.
Ateşmiş adamın adı.
Lan kalk sesinden az ya.
Sessiz olun.
Simge'ninkine otur azıcık.
Ay.
Simge'ninkine otur git. Simge abin üstüne gelebilir birazdan.
Tamam gelsin.
Benim üstüme geldi.
Suya girince canı mı doluyor Leyli'nin?
Canı dolmuyor.
Evet.
Oksijeni gidiyor ama susama seviyesi doluyor.
Oksijeni doluyor.
Oksijen.
Bütün hayvanlarda olmuyor mu?
Oksijen. Aa!
O ne lan?
Abo.
Lan dibine niye diriyorsun?
Giriyorsun.
Pırt. Pterodaktil.
Bunu buraya niye girdin?
Burası bataklık,
Ne dedin?
<laughs> bataklık değil mi? <laughs>
Buraya niye girdin abi bataklığa?
Sen buraya gelmeye çalışmıyor muydun?
Evet.
Bataklık.
Kurbağa bulmak için.
<laughs> Neydi ismi?
Kurbağa.
Unuttum ya.
Leylek, bataklık.
<laughs> Ne bataklık?
Bataklık.
Lılık. Yeni ismini uydurdum bataklığın. Pataklık.
Pataklılık.
Abi bataklıkta şey mi var ya kurbağa?
Lık. Lık.
Bataklıkta.
Süper gücüm. Lık. Gördün mü? Bal kabağı kafalı bir adam vardı.
Nerede?
Oyuncu. Demin geçti ya.
Aa.
Kafasının olduğu yerde bal kabağı vardı.
Neden oraya girince ne oluyor?
Aha bu.
Ah, o her şeyi yiyor.
Oyundaki her şeyi yiyebilir o.
Biz de dönüşebilir miyiz?
Batıyor mu?
Dönüşürüz.
Ama en sona gitmemiz
Bu ne? O
Hadi.
lazım.
güç ne?
Bu mu?
Kırmızı kuş.
Hadi.
Açıyor.
Arkadaşlar o şey.
Zıplamanın yanında.
Yüksekten düşüyorsun. İki tane hasar veriyor düştüğün zaman. Arkadaşlar kartal ve şahin var. Kaçmalıyım hemen.
Görüyoruz.
Abi o pterodaktil var.
Altını Neredesin?
Pterodaktil. Oğlum sen bulutun üstünde durabiliyor musun?
Evet.
Nasıl bir oyun ya? Solucanlar oyuncu mu bu ara, gerçek oyuncu? Ay öldü.
Ölmedi. Ona veremedi.
Ona diğerine zarar verdi.
Oha.
Evet.
Evet. O bence öldü bu arada.
Bir şey, o şey yana anka kuşu sana dokunursa şey suya mı girmen lazım?
Evet.
Evet. Zehirliyor bizi.
O zaman suyların yanında dur.
Oyunda zehirleyen canlı da var. Bataklık canavarı. Bataklık canavarına biz de dönüşebiliyoruz. Sadece bataklıkta gezmiyor ama. Bataklıktan çıkabiliyoruz tabii.
Şey gibi Brawl Stars'a yeni gelen şey suda gidebiliyorsun. Suda gidemiyorsun.
He. Ali.
Ha, leylek olduk.
Pelikan.
Bu leylek değil. Bu leyleğin annesi değil mi bu?
Pelikan. Pelikan. Şu leylek, biz pelikanız şu an.
Ya abi ne zaman yengeçleri bence oradaki.
Aha bu bataklık canavarı gördün mü? Bu da hayalet. O da her şeyi yiyebiliyor.
Üstünde ne var? Sen yarasa yiyebiliyor musun?
Ne?
Yarasa yiyebiliyor musun?
Yarasa yemiyorum.
Aa bak alttaki şeydi.
Ne yiyebiliyorsun? Ne?
Klimadan çık annem.
Tamam.
O kapıyı kim açtı balkona?
Ne yiyebiliyorsun?
Ben de yukarıda yengeçli balık bir de kandırdım.
Kim açtı balkonu?
Ben açmadım.
Kim açtı?
Defne açmış olabilir.
Açtırmayın.
Tamam.
Oha. Haritanın sonuna gel.
Ve su bulduk. Bu kutup bölgesi haritanın en sonundaki bölge. Biyom. Minecraft gibi biyomlar var bunda da.
Oksijenim.
Biyon ne?
Bölge. Bataklık var. Çöl var.
O sırada bizim hiçbir şey
Lan çık çık.
Buzul var.
bilmediğimiz. Oksijenim gidiyor.
Abi batıyorsun ha.
Biliyorum.
Batsana, batsana en alta. En alta batma.
En altta bir şey yok ki.
Ha doğru, bir keresinde en alta inmişti abim.
Tekrar in. Dur, Tamam en yukarı git.
İndim işte.
Oksijenim gidiyor. Oksijenim gidiyor.
Yavaş gidiyor ama bunun oksijeni.
Biliyorum da çıkana kadar önce gidiyor.
En az 3 dakikam var daha. 3'te abartmayayım da 2 dakikam falan var daha. Yani.
Bence arkadaşlar bu oyunu sevmedim.
Neyse. Abo.
Arkadaşlar siz bu oyunu sevdiniz mi? Yoksa Clash Royale ve Brawl Stars mı daha güzel?
Sevdiyseniz beğenin, sevmediyseniz beğenmeyin.
İsmim neden büyüyüp küçülüyor acaba benim?
Arkadaşlar bu oyunu mu oynasın yoksa Clash Royale ve Brawl Stars mı oynasın?
Neyse. Fly or...
Yorumlarda belirtin.
Ay hindi oldum. Çık. Bundan sonra yarasa. Hedefim. Hadi. İnşallah. Hayır, üstümde buzul var. Hadi. Geç. Şuradan çıkmalıyım hemen.
Öldürmeyeceksin.
Hadi. Evet. Yarasaya ben kutu yarasa diyorum arkadaşlar.
Oradaki yarasa mı olacaksın şimdi?
Evet. Kutuya daha çok benziyor çünkü. Görünümünü en sevdiğim
Ondan sonra şeye gel.
Ya
Görünümünü en sevdiğim yaratık o.
abimin
Yarasa mı? Bir şey domuzu yiyebiliyor musun?
rekoru
Hayır.
Ne zaman yiyebiliyorsun?
Bilmem.
hiçbir zaman.
Hiçbir zaman mı?
Yok ya, yiyebilen yaratık var da. Niye yiyeyim?
Evet arkadaşlar, abimin rekoru en fazla
Bataklı. Şu zehirlerse beni oyundan çıkarım. Abi o şeytan var. Kaç.
Bu da. Gele gele bu mu geldi sana?
Şeytan işimden geçti. Az önce kaç. Bas.
Abimin rekoru şu anda en fazla kar baykuşu.
Hindi.
Hayır. Kar baykuşu değil.
Ne?
Junior Pterodactyl kaç. O kesin zehirlerdi beni arkadaşlar. Ve zehirlenmek istemiyorum.
Ne kadar yukarı gidiyor?
Değil mi? Uzaya çıktım. Bismillah.
Lan <laughs> gelme gelme.
Arkamda mı?
Evet.
Pembe şey otomatik doluyor mu? Bir şey yarası olduğunda da yiyebiliyorlar mı seni?
Doluyor. Hı hı. Bazı karakterler oyundaki her şeyi yiyebiliyor.
O gösterdin ya bal kafası. Değil mi?
Aşı olmuştum. Mavi olanı gördün değil mi?
Evet.
O olmuştum ben.
Bir şey bal kabağı vardı ya kafalı.
Evet.
Onu yiyebiliyorsun değil mi?
Şu an mı?
O bütün her şeyi yiyebiliyor.
Evet. Hayalet. Aha yarası oldum arkadaşlar. O kaledeki çukura bakacağım.
Bu nasıl bir yarasa?
Dedim ya kutu yarası.
Bu nasıl? Ama bu yarasa değil. Diğerlerinde daha farklı yarasa. Diğerlerinde daha farklı yarasa.
Deli arasa da var. Daha deli.
Neyse.
Bundan sonra ne var?
Martı.
Martı.
Nerede görüyorsunuz?
Şurada.
Şu sonraki diyor.
Abo kostüm de almış kendine.
Aa, büyük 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 fare var abim, onu birazdan gösterir.
Bir sus. Onu gösteresim yok. Beyaz fare şurada.
Ama onu yiyebiliyorsun.
Dev gibi arkadaşlar o. Normal fare kadar küçücük değil.
Kaleye ne kadar kaldı? Yani çok kalmamış.
Nerede?
Şurada. Sütun var ya.
Abo.
Amacı çukurun dibini gösteriyor gerçi. Bir tane oda var. Görünüyor şurada.
Geldin ki.
Gelmedim.
Au. Küçücük çukura düştün ona göre değil mi o haritaya?
Evet. Anka kuşu deminki herhalde o bence.
Gençler, bir sonraki videolar bu video gibi uzun olsun mu yoksa kısa mı olsun?
Giremiyorum.
Yorumlara yazın öbür taraftan.
Öbür tarafından gireceğim.
Dur, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu video uzun mu olsun yoksa diğerleri gibi kısa mı olsun belirtin yorumlara, ona göre çekeceğiz.
20 dakika olmuş lan video.
Ona göre çekeceğiz.
20 dakika bile değil abi.
Belirtin.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada Clash Royale'de vs atmak istiyorsunuz. VS atmak için olduğunuz klanı ve klanın profil fotoğrafını veya isminizi söylemeniz gerekiyor. Yoksa sizle vs atamam.
Bir arkadaşımız yazmış, yanlış yazmış.
Yanlış yazma değil. Yazdığı klanın isminde bir sürü klan var.
Kişi var. O nasıl oluyor?
Abo, bunu ilk kez görüyorum bu arada.
Onunu. O nasıl oluyor senin dediğin? Çok kalabalık.
Kulüp.
Kulüp mü?
Kulüp.
Abi burada örümcek nerede?
Oyunda bazı boss gibi şeyler de var. Neyse arkadaşlar.
Sar.
Görüşürüz.
Telefon bakıyor onun için.
Bay bay.